Merhabalar. Abi oyun taktiksel. Dereceli. Siege kupası mı? Allah Allah. Değişik şeyler getirmişler. Şimdi arkadaşlar e, uzun bir süreden sonra ilk defa bir dereceli maça gireceğiz. Yani ister istemez insan düşüncelere kapılıyor. Kapılmaz mı? Kapılır. Tabii ki de kapılır. Ee, şöyle dereceli yapacağımız şeyler belli. Yani birazcık da e, hak koyduma değil de birazcık daha mantık üzerinden oynamaya çalışacağım oyunu. Orada eşleşme buldu, çok güzel. E, olayı şöyle anlatayım. E, mesela savunmadayken bir yere pusup o şekilde, yani gerçekten bir savunma yaparak bir oynama. Saldırıda ise daha çok e, güven odaklı bir oyun tercih edeceğim. Çünkü dereceli maç atıyoruz arkadaşlar. Ya, o yüzden savunmadan başlıyoruz, güzel. Baba bak ne olur ne olur. Bak gerçekten rica ediyorum. Kulüp binasını yasaklayalım. Ya baba gökdelen ne amına koyayım ya. Gökdelen ne ya? Gökdelen ne abi? Gökdelen yasaklanır mı? Baba hayır. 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 İyi bari amına koyayım. Yine balımız denk geldi. Şimdi şöyle e, dediğim gibi mantık üzerine oynamaya çalışacağım. Ki daha iyi bir oyun geçireyim diye, daha taktiksel, daha iyi olsun diye. Baba Doku'yu bir ananızı sikerim. Bakın beni germeyin. Haritada bir şey. Abi Thatcher ne? Thatcher ne? Orospu çocuğu. Ananın amına koyayım. Thatcher ne? Anasının ırkını siktimin evladı. Senin ben İzzetül ikramına sokayım. Orospunun doğurdu. Buna kodumun şeytan günlükçüsü. Seviyorum. Yani görece kanser karakterden birisini yasakladı bak. Teach, a bak gerçekten Teacher çok salak bir karakter ya. Yani yasaklanmaması gerektiren salak bir karakter. Bakalım adamlar Clash yasaklıyorlar. Fenrir. Bu arada adamlar oyunu biliyor, bizi sikecekler gibi görünüyor. Bırakıyorum bu mallara. Hı. İşte oyunu bilmeyen takım yasaklaması. Bak görüyor musun? Bak geri zekalı normal adam, normal askeri yasak. Böyle mallarla oyuna giriyoruz. Bakalım isimlerine. Esaba, Desajo. Yani bunlar ikisi zaten belli. Takım. Dabomi kırk üç doksan iki. Amına koyayım. Diye Az Andoni. Karşıda takım var lan. Vallahi üç üçlük takım var. Ya yedik amına koyayım. Ee, şimdi seçelim. Başlangıcı ne alalım? Güzel bir soru. Baba banka banka büyük. Ee, bizim rahat bir oyun çevirmemiz lazım. O yüzden buraya Melusi gider. Buraya Melusi gider.
Ya dediğim gibi bir mantık üzerinde oynayacağım. Bildiğim karakterleri oynayacağım. Daha çok hangi karakter hangi iş yapar o- odaklanacağım.
Hello team. Hello team.
Amcaoğlu bak, konuşma. Konuşma.
Hello.
Konuşma, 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 konuşma. Hadi başlayalım. Şimdi aga. Birincisi şuraya kur. Tamam, ondan sonra geldik. O şuraya kurduk. Şuraya. Şimdi şöyle birazcık daha köşe alacağım. Dediğim gibi Tara hiç problem değil. Hiç problem değil. Burada bir drop yedim nedense. Abi şeye dikkat gençler. Şeye dikkat. Şuraya bir daha kuracağım. Geçişleri engellesin diye. Tabii ki de sonuncuyu da şuraya atacağım.
Five seconds.
Hadi başlayalım bakalım. Burada asansör şovumuzu yapacağız mı? Tabii ki de hayır. Şuradan aşağı atlayacağız ve hani ne alemdeyiz bilmiyorum. Ayak sesleri var. Ses kasmaya odaklı oynayalım. Amına koyduklarım sağa sola koşmasalar ses kasacağız ama abi <laughs> ağlayacağım. Bak şimdi. Abi nasıl ya? Nasıl ya? Amına koyayım böyle bir şey yok ya. Yani çok berbat bir başlangıç yaptık. Hayırlı olsun vatana millete. İyisin. Aga çok beleş yedim ama. Gömelerek çıkarsa ne bakacağım. Oha! Bunu ben de beklemiyordum. Helal. Bravo. Ama o lazer ne amına koyayım? Aynı yerden bir daha gelebilir. Bakalım yardımcı olabileceğimiz bir şey var mı?
Baba duydun şeyi sesi. Gördün. Yapma, yapma. Yapma, o nasıl eğim amına koyayım. Ama ben dedim bunlar bizi sikecek dedim ben. Batman'i bakayım bir. Geçmiyormuş beni vuran bu arada. Orada beni vuran da en sağlam taşaklı adammış amına koyayım. üç kilo var adam. Ya dediğim gibi yara yedik yani. Zor işimiz. Eh. Melusi olmaz. Değiştirmem lazım. Ela. Ela iş yapar. Ya birazcık da şimdi şöyle. E, normalde bir yatmaya oynayacaktım dediğim gibi az önce de. Ama yani oynanmıyor. Şu an oynanmıyor yani. O yüzden yani biraz daha aktif karşılayabileceğimiz bir şeyler olması lazım. Alalım ya. Bir yerde drone var. Bu net. Ama bu agamız nerede? Bu da ayrı soru. Evet. Neyse bunu arayarak vakit kaybetmeyeceğim. Hazırlanmam lazım lazım çünkü. Bunu buraya kuruyorum abi. Tamam mı? Ondan sonra şunu şöyle atıyorum. Şunu, şunu da şöyle atıyorum. Ve artık savunmadayız. Baba bak oynaşma. Siktir git.
Aldık. Güzel. Abi aman okudum o çocuğu. Ama çok kötü ölmüşüz. Çok kötü ölmüşüz. Adama söyledim ama. Şurada. Adam şurada abi. Bak şurası. Oraya dikkat et. Şurada. Yo, göstermeden oyna. Göstermeden oyna. Acelemiz yok. Bomba. Şurada yine. Gösterme abi. Gösterme. Gösterme. Giren çıkan var mı? Hala gayet iyiyiz. Oo. Kalkan gitti. Kötü oldu. Girdi içeride, içeride. Buraya dikkat. Girdi içeride, içeride abi, içeride. Çok iyi. Bravo, bravo. Şimdi tek adam şu tarafta olması lazım. Bak gösterme. Bak tek kişi kaldı diye gösterme. Yapma bunu. Burada, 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 burada. Aynen. Tamam, çok güzel. Adamı güzel yakaladık. Bak koşma üzerine. Üzerine koşma işte bak. Güzel. İyi. Oo, çok temiz çıkmış şeyim ama ha. Valla. Bak gördüğünüz gibi bakın bu oyun sessiz oynandı birazcık da. Yani işi yaptık. Yani bir şeyler yaptık. Bu arada Ela'yla dediğim gibi. Ee, iki ölüm, bir vurma, bir de yaralama. Güzel. Bu arada nasıl lan? Ha şey tamam tamam. Ee, şöyle bu yaralama kısmını büyük ihtimal şeye verdi. Ha, arkadaş yere düşürdü ya. Ya onu ben öldürdüm. Ama arkadaş tabii önemli olan kısmı arkadaş yaptığı için ona verdi. Bizim aldığımız kilisi bu kafasına sıktığımız camcı. Pardon amcı. <laughs> Espri. Ama şimdi buraya aldınız da amına koyayım. Yine aynı bokun kerhanesi oldu bu. Oh zırh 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 zırh. Hızlı gidelim tabancayla. Ama gel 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 hop çektik zırhı. Şart otuz mükemmel. Şimdi ne alemdeyiz? Şimdi ona bir bakmamız lazım. Şimdi aga yani çok açıkta durmayacağız. Çok da kapalı takılmayacağız. Bura çok açık ama yani çok açık ya. Her yer çok açık. Bizim daha çok yapmamız gereken şey.
Dayıoğlu. Gördüm acaba? Öl lan öl. Öl anasını siktimin çocuğu öl. Kaç canım var ya? Hayır bomba niye patlamadı ya? Bomba niye patlamadı abi? Böyle bir, böyle bir saçmalık yok. Bu amına kodumun yerini seçiyorlar. Sonra kaybediyoruz. Ne alemdeyiz? Ananı sikim orospu çocuğu Çinli. Amına kodumun Çinli orospu çocuğu. Nefret ediyorum ya. Kamera gitti amına koyayım. Güzel. Yarrağı yedik. Adamlar artık içeride. Ananın amına koyayım senin Çinli orospu çocuğu. Ananın amına koyayım. Ama hep bu orospu çocukları yüzünden. Bizim orospu çocukları yüzünden. Kaç kere dedim yasaklayın şu karakteri. Bu amına sikeyim karakteri lanet bir şey. Baba yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Çünkü hak ediyorlar. Çünkü hak ediyorlar. Abi seçme şurayı. Şurayı seçme yani basit. Yani saçma salak hareketleri var ya. Gerçekten saçma salak hareketler.
Orospu çocuğu Dokkaebi ölmedi ya lan. Hayır, bomba da patlamadı amına koyayım. Bomba patlasa bir şey olacak da. Aman çocukları üstten başladı büyük ihtimal. Alacağım aldım. İki kişi aldım. Bombayı buldum. Daha ne yapayım amına koyayım. Gittin. Gittin abi. Çık orada. Bu mala bak, görmüyor. Çok fazla vakit kaybediyorum nedense. Oh, sıktım ben ona da ölmedi. Ah. Yani çok değişik bir yıl gerçekten. Yani hiçbir şey yapmadım ama bir şey yapmış oldum. Dedim de gerçekten değişikti. Yok ya. Bir bana öyle girsek. La hayır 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 hayır.
Başlayalım. Instagram'da takılmayacağız. Hmm, Bak adamlar akıllı amına koyayım. Neden? Abi eli kaybetti. Yerine direkt değişiyor. Tamam. Amına koyayım. Doğru. Sakin. Benim şey herhalde.
Enemy spotted. First floor. Lights set! Lights on!
Yat aşağı.
Of. Ben o tarafa hiç geçtiğini görmedim bile. Yani yapacak hiçbir şeyim yok ona karşı. Almamız gerekiyor. Eski ama bilindik bir yöntemle. Bir. İki kişi aynı anda mı çıktı cidden? Ağlamamak elde değil ya. Ya baba ben şu işten nefret ediyorum. Bak gerçekten kötü oyun geçebilirsin, iyi olmayabilirsin ama ya anasını siktiğimin yerinde. Baba yapmayın şunu ya. Hani dereceli bu oyun amına koyayım. Orospu çocuğu ne zaman mermi değiştirdin ya? Al işte. Baba mükemmel bir takım. Ağlayacağım. Herkes öndeki arabaya bakıyor. Oo paşam. Paşam. Durdu amına koyayım. Üst katta ya. Baba çok basit bir şey var. Basa bas gidiyoruz, giriyoruz. Başka hiçbir şey yok. Aldım çözümü ya. Tam manasıyla. Abi nasıl?
Hadi yenildi gidelim ya valla. Hadi öyle hiç uğraştırma hadi. Ben koptum zaten oyundan ya, ben yoğum yani. Aynen Hakkari Dağ Komandosu birazdan öleceğim. Götten nasıl mermi yenir izle bakalım. <laughs> Çok basitti. Çok basitti. Vallahi çok basitti. Yani şaşırmadık. Şaşırmadık. İlk el. Kaybetmesek olmaz tabii ki de. Neyse arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Çok boş beleş oldu zaten. Hadi gittim ben. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki videoda iş.